Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Yavrularımızı besledik. Ciğer kavurmuştum. Onu verdim. Hepsi de yedi maşallah. Bitirmişler üstünde. Biraz hava bozuldu. Tekrar içeri koymuştum. Onun için biraz video geç çektim. Şimdi hava tekrar açtı ama yine yağmur yağma ihtimali var. Hepsini yemedim. Maşallah. Arkadaşlar diğer siyahımız da yaptı yumurtasını. Bugün ilk yumurtası oldu. Hayırlısıyla. Diğer kardeşi 6 yumurtası var. Günümüzün 5 tane çakıl 18 yumurtası var. Anaç kızıl elmamızı da yani bugün sabah yattı. Üstünden kalkmadı. Ben de yumurtaların altına koydum. Üstüne yatıyor. Şimdilik bir şey diyemeyeceğim, çekmeyeceğim. Yarına kadar inşallah bu şekilde devam ederse artık tamamen yatmış olacak. Bakalım. Yumurtanın üstüne yattı. Çünkü dün de aynı şekilde yapmıştı. Kalkmadı. Diğer yavrumuz tek başına burada. Hadi oğlum geç. Hadi. Kardeşlerini görmeyince. Hadi oğlum. Hayır kızım. Gel oğlum gel. Maşallah hepsine. Gerçekten hepsini yemişler. İştahları yerinde. Gayet güzel. Maşallah kızıma.
Ama biraz esiyor. Bakın yavrular tekrar içeri girdi. Bugün de iki yumurtamız var yerlerde. Bugün de böyle iki yumurtamız var yerlerde. Yeri tavuklarımızda. Dün de yapmışlardı. Artık yumurtaya açıklar. Maşallah. Gerçekten bugün yumurta yapınca bayağı bir sevindim. Maşallah hepsine.
İnşallah arka arkaya kurk yatarlar. Çünkü çakıl da biraz yatacak. Birkaç güne yatar. 3-5 güne. Öyle bir görüntüsü var. Bunu da ileriki zamanda göreceğiz. İsveçlerimiz de yedi. Maşallah. Aslında bu aylarda böyle yağlı şeyler vermek istemiyorum. Çünkü böyle bit olarak daha şey yapıyor. Bitlenir yağlı şeyler vermek. Onun için biraz daha yağdan uzak kalırsak daha iyi olacak. Bu da bir seferlikti. Maşallah oğluma. Hava biraz iyiyken maşallah oğluma. Bugün hava yeni düzeldiği için o yüzden böyle kendilerini hepsi güneşe attı. Biraz bozuktu.
Bakın elmas. Hediyeli horozumuz oraya giderken elmas da fark etti, hemen tavukların önüne geçti. Ya çok acayip bir horoz. Şimdi diğerleri yanına gidecek. Bakın. Şimdi gördü. Şöyle yumurtalarımızı alalım. Kalmasın. Maşallah. Hayır oğlum. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.